Evet arkadaşlar, TYT coğrafya kısa bir tekrar testleri sıcaklık ile birlikteyiz. Testimize başlamadan önce abone olmanızı sizden rica ediyorum ki bildirimlerin size gelmesi ve sunulara, testlere daha kolay ulaşabilmeniz açısından abone olmanızda fayda var. Ki bazı arkadaşlar özellikle yorum yapıyor. Teşekkürler. Görüşleriniz için de teşekkür ediyorum. Tabii abone de olursanız daha memnun kalabiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi TYT coğrafya kısa tekrar testlerinde sıcaklık ile devam ediyoruz dedik. Dünyanın şekline bağlı olarak ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık ortalamanın azaldığını söyleyebiliriz. Bu duruma örnek olarak Akdeniz'in Karadeniz'den daha tuzlu bir deniz olması, ekvatora daha yakın olan Akdeniz'in güneş ışınlarını daha dik açıyla alması, daha yüksek sıcaklıkların buna bağlı olarak buharlaşma ile birlikte tuzluluğun artması enlem yani ekvatora uzaklık yakınlıkla açıklanabilir. Hatay'ın yıllık sıcaklık ortalamasının Zonguldak'tan yüksek olması yine enlem, güneş ışınlarının geliş açısıyla açıklanabilir. Toros Dağları'nda yükseldikçe sıcaklığın azalması yükselti ile alakalıdır arkadaşlar. O yüzden burada baktığımızda gösterilemez dediği için yükselti faktörüne bağlı olarak C şıkkı, yani yalnız 3'ü dikkate alamıyorum ama diğerleri enlemle, ekvatora uzaklık yakınlıkla, dünyanın yine güneş ışınlarının geliş açısı dünyanın şekline bağlı olarak dikkate alınmakta. Peki ikinci sorumuzda Atlas Okyanusu kıyısında olan ve aynı enlem derecesine sahip iki yer gösterilmiş. Bu yerlerin sıcaklık ortalamalarının farklı olmasında denizellik olamaz çünkü ikisinde denize kıyısı var. Yani benim sıcaklığımın farklı olmasında farklı bir özellik etkili olmalı. Aynıysa o özelliği dikkate alamıyorum. Yükseltileri olamaz. Kıyıda olan yerlerin yükseltisini eşit kabul ediyorum. Çünkü 0 metre kıyı çizgisi. Ama okyanus akıntıları ki biliyorsunuz burada sıcak ve soğuk su akıntıları etkili. Özellikle Gulf Stream ve Labrador gibi akıntılar ki Gulf Stream sıcak su akıntısıdır. Avrupa'nın batı kıyılarını etkileyerek sıcaklığı daha da arttırmaktadır. O yüzden özellikle burada kullanılabilir, ÖSYM kullanabilir. Avrupa'nın batı kıyılarının daha sıcak olması, Amerika'nın, özellikle Kuzey Amerika'nın doğu kıyılarının daha soğuk olmasında akıntıların etkili olduğunu unutmayalım arkadaşlar. O yüzden yalnız 3'ü okyanus akıntılarını aldığımız için doğru cevabımız C şıkkı oldu. Peki üçüncü sorumuzda bir dağın güneşe bakan yamacının bakmayan yamacına göre daha sıcak olması bakı etkisi olarak nitelendirilebilir. Ki güneşe dönüklük olarak genelde kullanıyoruz ya da dikkate alıyoruz ama tabii bakı dönüklük anlamında dikkate alınabilir. Buna göre hangisinde bakı yönünün yıl içerisinde yer değiştirdiği söylenebilir.
Özellikle bakı yönünün değişmesi için arkadaşlar 0 ekvator ile 23-27 dönenceler arasında kalan yerler olması gerekiyor. Çünkü güneş ışınlarını hem kuzeyden hem güneyden daha dik açıyla alma imkanları söz konusudur. Yani biz işte gölge yönü yıl içinde değişir, bakı yönü yıl içinde değişir derse dönenceler arasındaki yerleri dikkate almalıyız. Ki burada da dönenceler arasında yani 0 ile 23-27 arasında olan merkezimiz 2 oluyor. Ki 3-24'te olduğu için dönencelerin dışına çıkmış. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söylemiş olalım. Ki yine hatırlatıyorum. Eğer bakı yönü değişkendir, gölge yönü değişkendir diyorsa bu dönenceler arasında bir yerde olabilir. Önemli bir bilgidir. Unutmayalım. Evet, B şıkkı olarak dikkate aldık. Peki dördüncü sorumuzda yukarıda verilen sıcaklık etmenlerinden hangileri bir yerin çabuk ısınıp soğumasını engelleyen bir etkiye sahiptir? Nem sıcaklığı dengeleyici bir özelliğe sahiptir. Bakın sıcaklığı dengeler. Yani nem olan yerde ne çok sıcak ne çok soğuk olur. Bitki örtüsü. Mesela şunu düşünün. Özellikle baktığımızda bir ormanın altına girdiğimizde biraz daha nemli bir ortam oluşur. Ki orada ısı kaybı ve ısı hani birikimi hemen olmayabiliyor. Çünkü bitki örtüsü onu engelleyebiliyor ya da kaybolmasını bir anda yitip gitmesini önleyebiliyor. O da bir etken. Ama şunlar bir etken değil arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı olarak dikkate alındı dördüncü sorumuzda. Evet, beşinci ve son sorumuz. Sıcaklık üzerinde yalnızca enlemin etkisi göz önünde bulundurulursa oklarla gösterilen rüzgarlardan hangilerinin ulaştığı yerin sıcaklığı arttırması beklenir? Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Sıfırı yine kabul ettik. Sıfır bizim için oldukça önemli. Sıfırın kuzeyine yani kuzey yarımkürede bir yer söz konusuysa kutuptan gelen yani kuzeyden gelen sıcaklığı düşürürken ekvatordan gelen sıcaklığı arttıracaktır. Güney yarımkürede ise bu durum tam tersidir. Ki kuzeyde ekvator olduğu için kuzeyden gelen bu sefer arttıracak, güneyden gelen sıcaklığı düşürecektir. Şimdi burada bakıyorum. Ekvator kuzey yarımküredekileri önce değerlendirelim. Ekvatorun özellikle kuzeyindeki kuzey yarımküre için ekvatordan geldiğinde sıcaklığı arttırdı. Kutuplardan geldiğinde sıcaklığı düşürdü. Diğer kısımda ise tam tersi. Özellikle güneyden geldiyse sıcaklığı düşürdü. Kuzeyden yani ekvatordan geldiyse sıcaklığı arttırdı. Sıcaklığı arttırması beklenir dediği için 1 ile 2 yani doğru cevabın A şıkkı olduğunu bu soru içinde söyleyebiliyoruz. Evet, bir testin daha sonuna geldik arkadaşlar. Tekrarlıyorum, abone olursanız seviniriz. Hem de sizin için takip etme kolaylığı olacaktır. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.